Yepyeni bir Free Fire videosundan herkese selamlar sevgili arkadaşlar. Bugünkü içeriğimizde Ocak ve Şubat ayında gelecek olan boya pesleri ve içerisindeki tüm ödüllere sizlere kısaca bir göz atacağız. Tabi sizler de bu tarzda içerikler hoşunuza gidiyorsa eğer ve halihazırda olan küçük ama büyüme potansiyeli gösteren kanalıma da destek vermek istiyorsanız 2 saniyenizi ayırıp videoya like atıp kanala abone olabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi Ocak ve Şubat ayının boya pesine geçmeden önce küçük bir reklam arasına gidiyoruz. Free Fire ve daha fazla platformda uygun fiyata elmas satın almak istiyorsanız eğer Jollymax'e göz atabilirsiniz. Free Fire başta olmak üzere PUBG Mobile, Mobile Legends gibi birçok oyunun app'ini kendisinde mevcut. Yine onun haricinde ise Bigo Live olmak üzere Nimo TV gibi uygulamaların ve Pop Life gibi canlı yayın platformlarında yine satın alımlarını uygun fiyata buradan gerçekleştirebilirsiniz. Turkcell, Vodafone veya Türk Telekom'da da yine yükleme yapabilirsiniz. Aynı şekilde ise arkadaşlar açıklama ve yorumlar kısmına bırakmış olduğum Jollymax'in web sayfası, Instagram, TikTok veya YouTube sayfasına takip edebilirsiniz. Yine birçok çekilişlerde orada yayınlanıyor olacak. Evet, bizi ilgilenen taraf Free Fire arkadaşlar. Free Fire'a girdiğimizde ise 100 elmastan başlayıp 6900'e kadar istediğimiz kadar elması satın alabiliyoruz. Ve yine ödeme seçeneklerinde Papara, Gplay yani Google Play kartı, banka transferi veya banka veya kredi kartı. Banka transferini seçtikten sonra buraya oyuncu ID'mizi ve makbuzun geleceği e-posta yazdıktan sonra şimdi satın alıyoruz. Onayla dedikten sonra ise bizi direkt arkadaşlar para transferini yapabileceğimiz bir sayfaya atacak. Ziraat Garanti Bankası, Yapı Kredi, Şekerbank gibi birçok bankayı da tercih ederekten işleminizi hızlı, güvenilir ve ucuz şekilde halledebilirsiniz. Link açıklama ve yorumlar kısmında. Evet arkadaşlar, Ocak ayında gelecek olan boya pesimizin içerisinde ilk öncelikle bu şekilde bir kız kıyafeti var ve kız kıyafeti olaraktan da bence güzel olmuş. Yani en azından kız kıyafeti hoşuma gitti. Saçıyla üstüyle gayet de güzel kombinler yapılabilir. Evet, onun haricindeki şöyle diğer ödüllerine bakacak olursak eğer arkadaşlar, biliyorsunuz içerisinde birden 100'e kadar ödüllerimiz olacak. Ve ilk olarak birinci seviyesinde sizi bu tarzda bir kız kıyafeti karşılıyor. Yine içerisinde süreli skar desenleri gelecek. Tabi 50 seviyede bunu sınırsız şekilde alabileceğiz. Evet, şöyle ilk olarak seviye 10 tarafına geçelim arkadaşlar ve seviye 10 tarafındaki ilk ödülümüze hep beraber bir göz atalım. İlk olarak seviye 10'a ulaşmış olduğunuz takdirde ise bu şekilde bir sörf tahtası kazanıyorsunuz. Yani yine sörf tahtası olaraktan da fena olmamış. Seviye 20 tarafına geldiğimizde ise arkadaşlar, seviye 20 tarafında ilk olarak ücretsiz bir avatarımız var. Yine ücretli kısımda da bu şekilde bir jip desenimiz gelecek. Her videoda dediğim gibi bu boya peslerdeki araçları daha da iyi iyileştirebilirler yani. Bu tarz sade tasarımlar bence hiç güzel değil.
Evet, şöyle seviye 30'a geldiğimizde ise arkadaşlar yine bu şekilde bir loot sandığımız var ücretli tarafta. Ücretsiz tarafta da bir tane sihirli küp parçası satın alabiliyoruz. Evet, şöyle ilerleyecek olursak eğer gelelim arkadaşlar seviye 40 tarafına. Yine seviye 40 tarafına geldiğimizde ise yine burada ücretsiz bir sırt çantamız olacak. Yine arkadaşlar bu çantalar üst seviye halinde geldiği için başka türlü satın alamıyorsunuz. Ve ücretsiz tarafta da bir tane otomatik fişimiz var. Yine çanta olaraktan da fena olmamış, idare eden bir çanta. Evet, seviye 50'ye geldiğimizde ise arkadaşlar ücretsiz tarafta bir adet avatarımız, ücretli kısımda ise ölüm anonslu bir skarımız var. Mesafe 2, isabeti 1 artıran desene sahip. Yine seviye 60'a geldiğimizde ise seviye 60 tarafında da bir adet tırfanımız var. Yine tırfan olaraktan da bence gayet durmuş. Hatta şu elle tutuş tarafını da parlaması gayet hoşuma gitti. Evet, şöyle seviye 70'e geldiğimizde ücretsiz tarafta alabileceğimiz bu şekilde bir kazamız var ve ücretsiz verilen eşya için bence gayet güzel. Ve yine ücretsiz eşyalarda güzel kombinler yapılabilir. Yine ise arkadaşlar ücretli tarafta da bu şekilde bir el bombamız gelecek. Şöyle seviye 80 tarafına geldiğimizde yine bu şekilde ücretsiz kısımda alabileceğimiz bir sörf tahtası var. Yine sörf tahtası olaraktan da bence hiç fena olmamış. Evet, hemen şöyle seviye 90 tarafına geldiğimizde arkadaşlar seviye 90'da ücretsiz verecek olan bir ifademiz var. Ve yine bu boya pesi açtığınızda bu ifadeye de sahip olabiliyorsunuz. Bence gayet de güzel bir ifade. Ve son olarak da seviye 100'e geldiğimizde ise bu şekilde de bir erkek kıyafeti bizleri karşılıyor. Evet, yine şöyle kıyafetimize de detaylı şekilde bakacak olursak eğer bu şekilde bir üstümüz var. Üst konusunda o kadar hoşuma gitmedi ama ayakkabısı ve maskesi gerçekten güzel. Ve yine şöyle baktığımızda arkadaşlar ücretsiz kısımda alacağımız ödüller toplam 5 tane. Sörf tahtası 2 tane, bir adet avatar bayrak, bir de tişörtümüz yine aynı şekilde ücretli kısımda da verilecek olan eşyaların da üzerinden hızlıca geçelim. Sizler için de güzel bir tazeleme olmuş olur. Evet arkadaşlar, yeni gelecek olan boya pesimiz ve içerisindeki tüm ödüller de bu şekildeydi. Yine bu konu hakkında olan düşüncelerinizi de sizler de yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Evet, şimdi Ocak ayını gösterdik arkadaşlar. Bir de Şubat ayını göstereceğiz. Mart ayını gösteremiyoruz maalesef çünkü Mart ayında güncelleme geleceği için Mart ayındaki gelecek olan kıyafetlerin şu an için görünümleri belli değil. Onu da ise artık bir sonraki güncellemeyle göreceğiz. Ve yine bugünkü güncellememiz içerisinde ise arkadaşlar Ocağı gösterdik, sırada Şubat ayında. Yine Şubat ayında da hiç fena olmayan bir kostüm ve eşyalar geliyor. Hemen şöyle hızlıca bir göz atalım isterseniz. İlk olarak seviye bir tarafında bizleri bu şekilde bir kız kıyafeti karşılıyor. Yani kız kıyafeti olarak sade olmuş biraz.
Ama şöyle üstündeki eşyalar bence gayet güzel. Yine içerisinde ölüm anonslu M8 2B var. Ve 10 seviye ulaştığınızda bu şekilde bir loot sandığına sahip olabiliyorsunuz. Güzel. Yine aynı şekilde bir adet avatarımız. Ücretli kısımda da bir adet araç desenimiz olacak. Yine araç deseni olarak da bence sade ama güzel bir görüntü olmuş. Evet arkadaşlar, seviye 30'a geldiğimizde ise yine bu şekilde bir üst seviyelik bir çantamız var. Maalesef ki ikinci ve birinci seviye halleri yoktur. Seviye 40 tarafına geldiğimizde yine bu şekilde bir sörf tahtamız olacak. Yani idare eden bir sörf tahtası olmuş bence. Evet, şöyle seviye 50'ye geldiğimizde bu ücretsiz bir adet avatarımız ve bir adet de M8 2B doldurma hızı 1, hareket hızını bir artıran bir silahımız olacak arkadaşlar. M8 2B deseni de biraz da nadir olan bir desen, birçok oyuncunun işine yarayacaktır. Evet, yine seviye 60'a geldiğimizde bu şekilde bir pala deseni, artık şu boya pesi içerisine bir katana getirin gerçekten. Yine seviye 70'e ulaştığımızda da bu şekilde bir gözlüğümüz var ve gözlük olaraktan da ücretsiz verilen bir eşya için gerçekten güzel. Ve yine aynı şekilde ücretli kısımda da bu şekilde bir el bombamız olacak. Seviye 80'de ücretsiz kısımda arkadaşlar sörf tahtası yine bu sefer bir loot sandığı karşılıyor. Yine hiç fena olan bir ödül değil. Ve seviye 90'a geldiğimizde yine bizlere bir adet de gardiyan veriliyor. Evet, son olarak şöyle bir seviye 100'e geldiğimizde arkadaşlar yine seviye 100 tarafında da bu şekilde bir boya pesimiz var. Ve gerçekten bunun pantolonu, üstü, kafası güzel. Bak bu boya pesi beğendim çünkü güzel kombinler yapılabilir diye düşünüyorum. Hele ki pantolon tarafı da çok hoşuma gitti. Evet arkadaşlar, bugünkü video içerisinde Ocak ve Şubat ayında gelecek olan boya pesleri ve içerisindeki tüm ödülleri sizlere gösterdik. Peki bu göstermiş olduğum boya peslerden en çok hangisi hoşuna gitti? Yine bu konu hakkında olan düşüncelerinizi ise lütfen yorumlar kısmına yazın. Yorumlar kısmına atılmış olan tüm mesajlarınızı önemsiyorum ve hepsini tek tek okuyorum. Evet, her neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Sizler de bu tarzda içerikler hoşunuza gidiyorsa eğer ve halihazırda olan küçük ama büyüme potansiyeli gösteren kanalıma da destek vermek istiyorsanız 2 saniyenizi ayırıp videoya like atıp kanala abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın, kendinize iyi bakın.